İlle dak.
<laughs>
Bu ne?
<laughs> Abi.
Öldü. Abi git git git. Git abi. Abi git git. Akıl sağlığımız düşüyor abi.
Akıl sağlığımızı düşürüyorsun akıl.
Campfire'a gelsene şuradan şey yap.
Babalar selamünaleyküm.
Biliyor musunuz?
Şuna bir fuel ekle la. La çık la şuradan.
Ya siktir git de ekleyeyim amına koyayım.
<laughs>
Ben nasıl şeytanım amına.
Siktir git lan buradan.
Sakalım ne zaman uzayacak ya?
Sizi sakalını değil de bir sandık yapsanıza.
Odun.
Beyler benim akıl sağlığı çok düşmüş. IQ 95 benim.
Bir şey diyeceğim, bu ne? Benim de 85.
95 valla benim yüksek. Ne la burada bir şey var.
Ben Türkiye ortalamasına düştüm. Şu an ortalama bir Türk ile aynı zekaya sahibim.
Bakın ortalama bir Türk'üz yani.
Değişmemiş o zaman hiçbir şey.
<laughs>
Alın sandık kurdum şuraya.
Ben gideyim ağaç keseyim.
Taş. Aynen sen ağaç kes dayı.
Abi biz WASD ile hareket edebiliyormuşuz amına koyayım. Ben sol klik basıyorum sabahtan belli.
Evet.
Hayır lol mü bu ya?
Ha.
Oo baba benim akıl sağlığı düşmüş ya.
Abi IQ'm 90.
Etrafta şey görüyorum amına koyayım.
Çiçek bul çiçek.
Çiçek topla. Çiçek topla abi, çiçek.
<laughs> Etrafta şey görüyorum amına.
<laughs> Ne görüyorsun la kardeş?
Ne görüyorsun lan?
Yerde böyle bir şeyler yürüyor.
Benim de etraf sallanıyor la.
Bana da gerçek hayatta oluyor abi bunlar.
Çiçek topla dayı. La amına kodumun kurbağaları gene geldi la.
Başka bir şey yiyemiyorum.
Böyle diyor, siktir git orospu çocuğu.
Şu kurbağaları sikin la şu kurbağaları.
Karanlık yapraklar ne la? Adam otu aldım. Ne işe yarıyor bilmiyorum ama.
Güzel avrat otu.
<laughs> Severiz.
Beyler eğer akıl sağlığınız düşükse ya karanlıkta geziyorsunuzdur ya amına koyayım.
La Mete sen niye ormanı yakıyorsun kardeşim?
Şeyleri yakma kanka. Kardeş ormanı yakma la.
Bir de otel yapacak amına koydu.
Tohumları ekin beyler.
Tohumları yiyorum ben dayı. Sıkıntı olur mu?
Tohumları ye de şeyleri yeme. Çam kozalağı.
Çam gazolar ne la, onu niye yiyeyim?
Şuraya dikin. Ha oraya dikin.
Aman hadi kim mi?
Evet. Al kömür var bende. Tamam.
Tamam tamam fazla harlamayın, fazla harlamayın. Çok sıcak oluyor amına koyayım.
Hoşuma gidiyor ya böyle beraber hayatta kalma oyunları.
Ha götünü sikim o zaman.
Senin ben amını sikeyim ya. Öldüreyim seni amına koyayım.
<laughs> İşte bu yüzden. Anladınız mı?
<clears throat> Şimdi
Ungara mungara. Adam otu ne işe yarıyor lan? Ne oldu?
Öldün mü lan, ne oldu?
Yo adam otu yedim.
<laughs> uyuyorsun amına koyayım. <laughs>
Mete itme la beni.
Alın şu tohumu yiyebilirsiniz.
Ya amına koyayım çok sıcak oldu. Onu ben alayım baba.
Kardeş benim açlık yetmiş la. Yemek verin bana.
Kardeş bir şeyler yapak ya. Bu şekilde olmuyor. Birkaç tane daha sandık yapak.
Tamam bir şeyler yapak ya.
Abi odunun var mı?
Beyler sakalım
Versene biraz.
Sandığa atayım mı odunları?
çok havalıyım lan.
Ha, biraz at.
Sakalıma bak, çok havalıyım.
Tamamdır abi.
Tamam bu kadar yeter size.
Abi bu kadar ne yeter? Bununla bir bok yapılmaz ki.
La o kadar topladım çünkü o yüzden o kadar yeter.
Abi sen oduncusun.
Ne?
Senin kılıç kırılmıyor. Senin biraz daha toplaman lazım. Ben de
Ya kardeşim
<laughs>
o sırada
topluyoruz amına koyayım işte ya.
Bilgisayarla uğraşıyordu. Bağırmazsan sevinirim Kubilay.
Kim ne diyorsun lan amcık?
<laughs>
Ya bu balta çok konuşuyor, anasını sikeceğim ha.
akıl sağlığı düzelir.
La yeme yeme amına koyduğumun çocuğu, niye yiyorsun onları? Siktir git lan buradan. La yiyor bak amına koyduğumun oğlu. <laughs> Siktir git bak bana kulu kulu deme, ananı sikerim seni. Oğlum gitsene. Seni yakalayayım ananı siktim ya buraya. Dayı bir tane daha sandık yapacaksınız mı? Sikeyim mi? Dur oraya.
Allah'ın insanları daha Marp.
Ne abi sunucu? Ne ayak sunucu? Ya amına koyduğumun çocuğu hepsini ye, orospu evladı seni ye hepsini.
Bu ne lan?
Yaktı mı orospu çocuğunu?
Ya konuşup durma ananı sikeceğim seni. Dayı bu ağaç koruyanı siktirin, ne yapıyorsunuz amına koyayım?
Ya ölecek o orospu çocuğu, ölecek o.
Yaşayan küçük ne abi?
Niye Yaşar koydunuz adını? Yaşasın diye.
Bu ne oğlum? Kilana oyuna katıldı.
Abi at.
Kim katıldı? Elena kim ya?
Kim ki bu?
Öldürürüm onu.
Kim oğlum?
Ya siktir et ya.
Yarları kestiniz mi? Yar ne amına koyayım?
Dayı bu adam biliyor demek ki.
Elemanı da at ya amına koyayım.
Elemanı yollayacağım.
İtem
Şifreli koy la.
Şifre...
Şifreli oğlum, bu herif nasıl girdi anlamadım ki.
Dayı şifre 123 123 ya. Tahmin etmiştir. <laughs>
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 Ne oluyor la?
Bir ünlüyle bir gece geçirme şansınız olsun.
Sikerdim.
Şifreyi nasıl bildin? Amk. Aa, karı lan bu.
Adamın 1177 altı saati var amına koyayım Don't Starve Together'da.
Bak kızdı la. Niye yaptın ya?
Ya siktir et oğlum, oyun oynayacağız amına koyayım. Karı mı tavlayacaksın ya?
Bak la oduncu almış amına koyduğum la.
La kardeş etek giydirdim. Benimki kadıncı bu diye.
Yere altın atmış la biri. Domalınca <laughs> sikecekler abi galiba.
<laughs>
<laughs> Bu ne amına koyduğum <laughs> kafanla güneşle geldi.
Allah'ın
Kuş var ya, kuşu diyor kuş.
Bir tane gözü var.
Al.
yumurtası var onun.
Yumurtalıklarına vur.
Şunları al. Şu bak mavi mücevher.
Çilek abi şu çilekli süt oyun Allah Allah şu oyuna şifre koy ya.
Şunu da al abi.
Abi bu Don't Starve'ı niye hep kızlar oynuyor?
Büyük ihtimal bu da kız. Doğru söylüyor.
Discord var mı? Mı ayrı abi.
Abi amına koyayım. Burada bari yapmayın.
Mı ayrı. <laughs> Evet. Aha.
Dayı Allah için oyun oynayak kurban olayım hadi
Pelin.
Abi gelsin öğretsin oyunu amına koyacağım.
ya. Ya dayı az bir şey biliyorsun dediğin hani şu an yap.
Şişko olma ihtimali kaç?
Ya sikerim şişkonu mişkonu şu oyuna dönüş sikeceğim size ha.
Abi bu mum.
Amına koduklarıma bak ya.
Tamam tamam. Supelin hoş geldin. Şu oyunu bir öğretsene ya bize.
Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Base'i mi kurdunuz?
Ya bir yere kurulduk gibi.
Siz niye bu kadar erken kuruldunuz ki?
Şey üstümüzde oldu, sandık attık öyle birkaç tane.
Ya öylesine kurulduk.
Ya sen bu çarın kazanı nasıl kullanılıyor biliyor musun karakterin?
Oğlum ben gerçekten acıktım ya dur.